Bu gece sana seninle ilgili bir soru sormak istiyorum. Bu hayatta kendin için istediğin 3 tane şey nedir? Lütfen bunu kendine dürüst olarak içine sor. Ve bu isteğini kendine sorarken bunun sadece kendin için olduğunu değerlendir. Bu eşin için değil, sevgilin için değil, çocukların varsa çocukların için değil, anan baban için değil, senin için hayatta istediğin 3 tane şey nedir? Lütfen bu gece bunu bir düşün. Ve sonra fark edeceksin ki aslında çok uzun zamandır sen aman başkaları iyi olsun diye, aman değer verdiklerin zarar görmesin diye hep başkaları için bir şey istemişsin. Hedefsiz bir insan dümeni olmayan bir gemiye benzer. Ne kadar dalgalar değişse de, rüzgar yönü değişse de dümeni olmadığı için olduğu yerde durur ve hayıflanır ve içine kapanır. Kendini yorgun ve bitkin hissetmeye başlar. Sen o değilsin ve başarabilirsin. Hedeflerinin ne kadar utopik olduğu, ne kadar büyük olduğu fark etmez. Hepsi gerçekleşmese de emin ol ki bir kısmı gerçekleşecektir. Yarına yenilenmek için adım atmak için güzel bir gün geçirmeni diliyorum. Hayatın bütün güzellikleri, bolluk ve bereketi, sağlığı, mutluluğu, sevgisi hepsi bizim üzerimize yağsın. Yeter ki isteyelim, yeter ki konfor alanımızdan çıkacak kadar cesarete sahip olalım. Konfor alanından çıkmak cesaret ister. Adım atmak ister. Bazen kâr da getirir, bazen de zarar getirir. Ama hiçbir şey değişmeyecekse bulunduğun yerden şikayet etmemek gerekiyor. Değişmek istiyorsan şunu unutma. Dünyada değişmeyen tek şey değişimin kendisiymiş demişler.